Evet, şimdi deveri nasıl oluştururuz onu görelim. Gördüğünüz gibi şu an sağa sola dever bilgisi 0. Buradan Superelevation'a giriyoruz. Bu eğim düzenleme menümüz, dever düzenleme menümüz. Burada klasik ve international olarak iki seçeneğimiz var. Burada bunun farkı, mesela buraya 2 girdiğimde, bakın burada görüyorsunuz dever bilgisini. 2 girdiğimde artı 2 dever yolumuz sola doğru yükseliyor. 5 girdim. Burada eksi 5 girdiğimde normalde ters yönde gitmesi gerekirken burada klasik seçili olduğu için bu şekilde algılıyor. Siz nasıl girmek istiyorsanız klasik ve international'a dikkat edin. Buradan otomatik dever tablomuz var. AASHTO 2004'ten 2018'e kadar tüm AASHTO'lar burada hazır durumda. İstediğinizi seçip uygulayabilirsiniz. Biliyorsunuz Makro, Netcad ya da Civil 3D 2011 AASHTO'yu kullanıyor. Hatta Netcad 2000 sanırım 1 ya da 3 AASHTO'yu kullanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde güncel AASHTO tablolarımızdan yararlanabilirsiniz. Evet. Şimdi bu burayı sıfırlayalım. Hazır bir dever tablosunu nasıl içeri alırız onu görelim. Size gelen bir dever bilgisi var. Yine Tools Converters menüsünden Superelevation Import kısmında 4 tane seçeneğimiz var. Burada yine soru işaretine tıklayıp görebiliyorsunuz. Bakın burada kilometre bilgisi ve sol sağ dever bilgilerini bize vermiş. Bu formatta bir TXT dosyası hazırlayın diyor. Biz buradan kısa yoldan kendi çalışma klasörümüzü açmak için buraya tıklayalım. Bakın burada bizim dever bilgisinin kayıtlı olduğu dosyamız per dosyası. Şunu bir Notepad'de açalım ya da buna TXT formatına çevirip de direkt TXT olarak açabilirsiniz. Bakın bize vermiş olduğu format Şöyle tekrardan göstereyim. Converters, Section, Superelevation, Import kısmından per uzantılı dosya. Şimdi biz buna çevireceğiz. Zaten çevirdim ben sizin için. Görmüş olduğunuz gibi kilometre, sol ve sağ dever bilgisini girdim. Buradan aç dediğimde dosya karşıma çıkmıyor. Niye? Çünkü per uzantılı değil. Hemen o TXT dosyamızı formatını sonuna per ekliyoruz. TXT'yi siliyoruz. Silelim buradan. Per ekleyelim. Kaydetsin. Okey. Şimdi aç dediğimizde evet 0.39 dever bilgisi geldi. Direkt run deyin, dönüştürme tamamladı. Evet, dever bölümüne geldik. Bakın burada açmak için load kısmına geliyoruz. Relation load kısmına gelip bakın PRL formatı otomatikmen oluşmuş oldu. Aç dediğimde şu an benim manuel olarak TXT dosyasında hazırladığım dever bilgisini içeri aktarmış oldu. Şu an yatay, düşey ve dever bilgilerim hazır. Koridorumu oluşturabilirim ve bir sonraki aşamaya geçebilirim.